Üretici Grubu Kontrol ve Sertifikasyon Hizmeti Sağlama Sözleşmesi için düzenlediğimiz toplantıya hepiniz hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Şiir gibi konuşuyorsun vallahi, Allah razı olsun.
Ee, tarım yapılmaktadır. yirmi beş bin büyükbaş, yirmi bin küçükbaş, dört milyon adet kanatlı e, hayvan yetiştiriciliği yapılmakta ve sekiz milyon adet de arı kovanı mevcuttur. Organik bitkisel üretim toplam tarım
Yine işte bir protokol noktasında e, imzaladığımız bir metni biraz daha somut bir şekle sokmak üzere ve e, geldiğimiz nokta itibariyle de yani Turgutlu'muzda organik tarımla ilgili e, somut bir belgeyi, bir e, işbirliğini imzalamak üzere buradayız. E, tabii kısa bir zaman içerisinde bu projenin iki kat büyümesi çok bence de takdire şayan. E, bunda Turgutlu'daki yönetim ikliminin ve e, bir uyumun, e, bir ahengin çok etkili olduğunu düşünüyorum.
Bakalım sevgili başkanım.
O bardağı da alsana.
Bardağı da alalım, çayları alalım.
Tamam, şöyle alalım.
Başkanım özür diliyorum güzel insan inşallah. Evet, imza nasıl bir bakalım inşallah.
Evet başkanım.
İmzan yakışıklı senin maşallah yani.
Evet. Evet. Sayın Kaymakamım, Sayın Başkanım.
Vallahi Allah razı olsun. Evet. Sevgili Mustafa Avcı.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Ne güzel. Ağzına sağlık. Bir de Miraç Kandili'nde imzalıyor. Ha, vallahi tevafuk oldu. Allah razı olsun. Evet Mustafa Bey maşallah imza da sen eğer kamu yöneticisi olsan var ya bu kadar imzayı nasıl atacağım? Bir, bir evrak var tabii zorlanır. İmza kısalıyor biliyor musun?
Sayın Kaymakam, şimdi de çok evrak imzaladım.
He.
Çok pişmanım böyle bir imza.
Ne kadar mesela?
Yani binler, binlerce sertifika imzaladım.
Ya imzayı değiştir. <laughs> Allah. <laughs> Ya benim bazen, benim bazen arkadaşlar Şahin Bey'de Gaziantep'te bir ara rekorumdu.
Çok pişman oldum ama başta düşünmemişim bu kadar.
Günde dört bin, beş bin imza atmıştım bir gün. Vakıf evraklarına, ödeme evraklarına. Yurt dışına gideceğim, gece iki üçe kadar evrak imzaladım. dört beş bin tane imza. Hadi buyur güzel insan. Allah razı olsun inşallah. Hayırlı olsun. Gel şöyle bir öpeyim sizi inşallah. Hadi Mustafa Bey Allah razı olsun güzel insan.